Selamünaleyküm arkadaşlar. Kübra İBİŞ YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça ağır, bir o kadar da gösterişli bir modelin anlatımıyla geldim arkadaşlar. E, modelim bu şekilde, yıldız modeli. E, ben oldukça çok yaptım bu modeli. E, çünkü çok tutuldu ve çok isteyen müşterim oldu. Hazır elimde de yaparken dedim anlatımını yapayım sizler için. Birkaç arkadaşım da anlatımını istemişti benden. E, dilerseniz anlatımına geçme, geçelim çünkü e, vakit kaybetmeyelim derim. Model oldukça ağır ve zahmetli bir model. E, öncesinde arkadaşlar K trabzanı dediğim kısmını yaptım. Sonrasında bir sıra normal zürafa gittim arkadaşlar. Sonrasında da dağlarımı yapmaya başladım. Dağlarım yirmi beş zürafadan oluşmakta. Dağlarımı öncesinde bitirdikten sonra pembe kısmın e, dağların kenarından pembe iple kontür kısmını yaptım. Sonrasında da e, dal kısımlarına geçtim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şöyle alacağım elime, ipimi ayarlamıştım ben. Sizlerin de ipleri hazırsa arkadaşlar e, modelin anlatımına geçelim. Dağların anlatımını yapmadım çünkü sürekli aynı yapılan e, bir model. Dolayısıyla sürekli aynı aynı anlatıp videoyu uzatmaya hiç gerek yok. Şimdi arkadaşlar e, dağımın bitiminde, yani en son kısımdan e, iğnemi batırdım ve ipimi buraya düğüm attım. Aynı zürafanın içine minik bir tane zürafa yaptım. Sonra yandakinin içine batıyoruz. Sonrasında ipimi geriye aldım. Baş kısımdaki zürafanın içine batarak ipimi geriye alıyorum. Ve aynı şekilde aynı zürafanın içine tekrar artırma yöntemini kullanarak buraya zürafa yaptım. Şimdi tekrar yandaki zürafanın içine batıyoruz. Yine ipimi baştaki zürafaya batarak geriye alıyorum. Tekrar içine girdim ve buraya minik bir tane zürafa yaptım. Yanındakine battım. Tekrar ipimi geriye alıyorum.
Aynı zürafanın içine batarak artırma yöntemini kullanarak tekrar zürafa yaptım. Bu şekilde dal kısmını ilerleteceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Bir iki sıra daha yapayım arkadaşlar. Sonrasında ben dal kısmını tamamlayıp geleyim. Video çok uzun olmasın. Çünkü daha yıldız kısmını, çiçek kısmını anlatacağım. Sizleri de sıkmamak adına inşallah böyle bir yöntem kullanayım. Böyle göstereyim arkadaşlar. Ben dal kısmını tamamlayıp geldikten sonra tekrar görüşelim sizlerle. Tekrar sizlerleyim. E, modelimin dal kısmını ilerlettikten sonra arkadaşlar dağımızın tepesine tutturacağız. İnşallah en son kısmı olduğu için biraz zor oldu. Hemen şöyle buraya bir düğüm atıyorum. Evet. Ve inşallah dal kısmını bitirmiş olacağım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde dal kısmını bitirmiş oldum. Gelelim modelin yaprak kısmını yapmaya. Şimdi burada yapmamız gereken arkadaşlar dal kısmından yukarıdan başlayıp saymak olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. on dokuzuncuya batıp buraya yaprağımı yapacağım. Bir dakika. Şöyle. Tekrar ipimi geriye aldım. Şimdi buraya küçük üç tane pırpır yapacağım.
Tekrar ipimi geriye aldım. Şimdi baştaki zürafa pırpırın içine batarak arkadaşlar buraya bir tane pırpır şey zürafa yaptım. Yandaki pırpırın içine batıyorum. Aynı şekilde diğerine baştan ve sondan artırma yöntemini kullanarak inşallah dört sayısına ulaştım. Şimdi burada arkadaşlar tekrar şöyle yapayım. İpim az kaldı, inşallah yeter. Tekrar ipimi başa aldım. Şimdi buraya tekrar aynı zürafanın içine batarak beş tane zürafa yapacağım. Yani bu sırada beş tane zürafa olacak. Baştan ve sondan artırma yöntemini kullandım. Tekrar şimdi tekrar ipimi başa aldım. Artık kesme yöntemini kullanarak arkadaşlar dört, üç, iki, bir kalana kadar devam edip yaprağımı tamamlayacağım. dört oldu. Şimdi tekrar ipimi geriye aldım. Şimdi üç olacak inşallah. <clears throat> Şimdiki inşallah ipim yetecek. <laughs> Ve son bir. Evet, tekrar başa geldim ve yaprağımı tamamladım arkadaşlar. Buradan ipimizi kesip artık yıldız kısmına geçebiliriz. Bu şekilde gelelim yıldız kısmının anlatımına. Şöyle koyayım. Arkada güzel bir görsel olarak dursun. Evet, tekrar koyu olan pembe ipimi ayarladım arkadaşlar. Gelelim modelin anlatımına. Arkadaşlar ipin uç kısmını getirip parmağıma sihirli bir halka yapıyorum ve buraya bir düğüm attım.
Düğüm attıktan sonra şöyle kameramı netleştirdim. Evet. Üzerine beş tane zürafa yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. İpimi parmağımdan, halkayı parmağımdan çıkarttıktan sonra arkadaşlar kısa olan tarafı elimle çekerek büzdüm. Sonrasında en sondaki zürafanın üst kısmına batarak buraya ipimi düğümledim. Şimdi arkadaşlar kısa kenarın olduğu ipin tarafına buraya bir zürafa yapacağım. Şöyle bir beş tane olacak toplam, her zürafanın içine batarak iki, üç, dört ve beş. Evet. Şimdi yandaki e, boşluğun içine batarak buraya e, boş bir düğüm attım ve üzerine tekrar aynı e, boşluğun içerisine arkadaşlar beş tane minik zürafa yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Tekrar ipimi geriye aldım. Aynı şekilde arkadaşlar şimdi artırma yöntemini kullanarak tekrar bir sıra daha zürafalarımı devam ettireceğim. Toplam burada da altı adet zürafa olacak. dört oldu. beş, Ve altı. Şimdi tekrar ipimi geriye alıyorum. Ee, yandaki zürafanın iç kısmına batarak buraya bir tane minik zürafa yaptım. Şimdi tekrar aynı zürafanın içine batarak artırma tekniğini kullanarak aynı şekilde bir tane daha zürafa yaptım. Bir dakika, kameramı netleştireyim şöyle. Evet. Şimdi tekrar iğnemi geriye alıyorum. Aynı şekilde yandaki zürafaya batıp tekrar aynı zürafanın içine bir tane daha zürafa yaptım. Aynı şekilde tekrar ipimi geriye aldım. Aynı şekilde yandaki zürafama batıyorum. Evet. Toplam bu şekilde altı tane sıra olana kadar devam edeceğim arkadaşlar. Şuradaki zürafa sayısını sayarak anlayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncıyı yapacağım. Düğüm oldu. Yine yandakine battım. Tekrar bir tane daha zürafa yaptım. İpimi geriye aldım. Ve burayı burada bitiriyorum arkadaşlar. Burada kesip ilerleyeceğim. Şimdi burada motifimizi ters çeviriyoruz. Aynı şekilde baştaki zürafanın iç kısmına ipimi düğüm yapacağım. Aynı şekilde yandaki zürafanın içine batıp yine aynı zürafaya batarak burada bir tane zürafa arttırarak ilerleyeceğim.
Yine altı sıra olana kadar ilerleyeceğim arkadaşlar. Beşinci sırayı yaptım. Şimdi sonuncu sıraya geçtim. Sonuncu sırayı da tamamladıktan sonra şimdi burada yapmam gereken arkadaşlar, buradaki sıranın başındaki zürafanın içine gelerek hafif bir aralık bırakarak ara kısımda buraya düğüm atıp ipimi tekrar baş kısma aldım. Şimdi her zürafanın içine denk gelecek şekilde buraya minik zürafalar yapıyorum. Bu aralık kısımdaki iki ipimi de dahil ederek devam ediyorum. Toplam dört tane zürafa olmuş oldu. Tekrar ipimi baş kısma aldım. Şimdi üç zürafa olacak. Sıfır kalana kadar devam ettiriyorum. Modelimin ilk yaprağını bu şekilde tamamlamış bulunmaktayım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Diğer kalan e, dört yaprağımı da aynı şekilde tamamladıktan sonra motifim tamamlanmış olacak. Şöyle elimde hazır bitmiş halini hazırladım sizler için. Bu şekilde bitirdikten sonra geçelim e, toz pembe olan kısmı anlatmaya. İpimi yine ayarladım arkadaşlar. Yine aynı teknikle parmağıma sihirli bir halka yapıp üzerine toplam yine beş tane zürafa yapacağım. iki, üç, dört ve beş. Halkayı parmağımdan çıkartıp yine kısa kenardaki ipimi çekiştirerek büzdüm. Aynı şekilde en sondaki zürafanın içine batarak buraya düğüm attım. Kısa kenardaki ipimin yan tarafındaki zürafaya gelerek tekrar buraya aralıklı bir zürafa yaptım. Aynı şekilde yine arkadaşlar her e, zürafanın içine denk gelecek şekilde ilerliyorum. Toplam yine beş tane aralıklı zürafa olacak. Şimdi bunu da tamamladıktan sonra arkadaşlar yine e, gelelim yan kısma boş bir düğüm atmaya. Ama bu sefer arkadaşlar tam dip kısmından değil de orta kısımdan bir düğüm attım. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Ee, arkadaşlar ben bu çiçeğimi iki çift düğümle çalışıyorum çünkü e, daha tok duruyor. O yüzden siz de öyle yapabilirsiniz. Pırpır yaptıktan sonra arkadaşlar motifimi ters çevirdim ve aynı şekilde hemen dip kısmından bir tane düğüm attım. Tekrar aynı şekilde ters çevirdim. Aynı şekilde ters çevirdim ve dip kısmına yine ipimi ayarlayarak oturttum ve sonuncuyu hanımlar yaprağımın ilk halini bitireceğim. Evet, yaprağımın ilk hali tamamlanmış oldu. Aynı şekilde diğer dört yaprağı da tamamlayalım. Ee, çok video uzamasın, ben tamamlayıp geldikten sonra görüşelim inşallah. Modelimi bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Gel gelelim artık tohumlarını yapmaya. Ee, yıldız olan kısmı aldım. Arkada kısa bir ip kalmıştı arkadaşlar. Bunu çekiştirip şu ortadaki kısmı elimden geldiğince küçültüyorum. Ve sarı ipimi aldıktan sonra buraya bir arkadan motifimizin arka kısmından bir düğüm atacağım.
Evet. Ee, burada kalan kısa pembe ipimi kesebilirim artık. Kestikten sonra da yakalım. Şimdi e, motifimizin arka kısmından yine arkadaşlar iğnemi batırdım ve iğnemi ön kısma aldım. Tam iğnemin e, dibinden olacak şekilde yine battım ve ipimi, iğnemi tam böyle motifin karşı tarafına aldım. Şimdi arkadaşlar iğnemin üst kısmında kalan ipimle toplam doksan kez olacak şekilde iğnemi doluyorum. Şimdi burada iğnemin arka kısmından ipimi yavaşça elimle hareket ettirerek çıkartıyorum ve çekiyorum. Evet. İyice çektikten sonra artık tohum şeklini verebiliriz arkadaşlar. Elimle şekillendirerek tohumumu buraya yaptım. Şimdi artık pekiştirebiliriz. Normal rastgele batıp tohumumu buraya pekiştireceğim.
Pekiştirdikten sonra arkadaşlar artık dal kısmın en üst tepesine motifimi dikebilirim. İğnemi geçirdim. Elimle ayarladıktan sonra iki yaprağın arasına dal kısmı denk gelecek şekilde ayarladıktan sonra buraya motifimi dikiyorum. Motifimi ters çevirdim. Diktiğimden emin olduktan sonra buraya ipimi pekiştirebilirim. İpimi kesip hemen yakıyorum. Gelelim arkadaşlar diğer çiçeğimin tohumunu yapmaya. Yine ben onu tamamlayıp geleyim. Sonrasında dikim için tekrar görüşürüz. Küçük motifimin tohumunu da tamamladıktan sonra arkadaşlar son olarak bunun da dikimini yaptıktan sonra inşallah modelimi tamamlayacağım. Yaprağımızın alt kısmından hanımlar tam ortaya denk gelecek şekilde ayarlıyorum. Aynı şekilde bunu da buraya diktikten sonra İnşallah modelimin anlatımı bitmiş olacak. Evet, tekrar ters çevirdim. İpimi buraya pekiştirip kesiyorum. Yaktıktan sonra modelin anlatımı bitti arkadaşlar. Umarım beğenmiştirsiniz. Sizlerden ricam kanalıma abone olarak destek olmanız. Ee, abone olmak ücretsizdir. Videomu izliyorsanız eğer bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.